İlişkilerde en çok nerede zorlanıyorsun? Bazen güven eksikliği, bazen kıskançlık, bazen de kalbimizi tam açamamak bizi sınar. Zihinle çözmeye çalıştıkça daha da çıkmaza gireriz. Oysa kalbimizi açmayı, duygularımızı arındırmayı ve enerjimizi korumayı hatırlatan kadim bir yol var. Taşların bilgeliği. Binlerce yıl boyunca insanlar aşkı korumak ve güveni yeniden inşa etmek için bu doğal kristallerden destek aldı. Bugün bu bilgeliği yeniden hatırlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Pembe kuvars Afrodit'in taşı olarak bilinir. Antik Yunan'da aşkı çağırmak için tapınaklarda kullanılır, Roma'da evliliklerde çiftlere hediye edilirdi. Bugün ise kalp travmalarını şifalandıran, güveni yeniden inşa eden aşk taşı olarak tanıyoruz. Şimdi pembe kuvarsın enerjisini hissetmeye başlamadan önce kısa bir an için gözlerinizi kapatın ve kalbinizde sevgiye dair bir sıcaklık hissedin. Bu hissi taşa yönlendireceğiz. Sabah güneş doğarken bu taşı kalbinizin hizasında tutun, beş derin nefes alın ve içinizden şu cümleyi fısıldayın. Kalbim sevgiyle ışıldıyor, İlişkilerim güvenle kökleniyor. Bu uygulama yalnızca fiziksel bir hareket değil, kalbinizin sevgiyle açılması ve tüm gün boyunca bu enerjiyi hissetmesi için bir niyet çalışmasıdır. Sırada ametist var. Ametist denge ve arınmanın taşıdır. Antik Mısır'da tutkuları yatıştırmak, kıskançlığı dengelemek için kullanılırdı. Orta Çağ'da ruhani otoriterler bu taşı yüzüklerinde taşır, kalplerindeki tutkuları dizginlemeye çalışırlardı. Günümüzde meditasyon ve terapilerde huzurun sembolü olarak yerini koruyor. Şimdi ametist ritüeline geçmeden önce gün içinde karşılaştığınız kıskançlık veya bağımlılık hislerini fark edin. Onları serbest bırakmak için zihninizde bir alan açın. Akşam uyumadan önce ametisti avucunuza alın, gözlerinizi kapatın ve dokuz kez Yavedut zikrini kalbinizde yankılatın. Ardından içinizden şu sözleri geçirin. Kalbimdeki kıskançlık eriyor, sevgi bana özgürlük getiriyor. Bu pratik günün sonunda kalbinizde hafiflik ve huzur bırakacak, zihninizde sevgiye yer açacaktır. Bazen ilişkilerde sevgiyi beslemek ya da bağları arındırmak için suyun gücünden yararlanırız. Gün batımında pembe kuvars ile ametisti bir kase suya koyun ve on beş dakika bekletin. Eğer ilişkide sevgiyi çoğaltmak istiyorsanız bu suyu birlikte için. İçerken kalbinizden şu niyeti taşıyın. Bu suyla sevgimizi besliyorum, kalplerimiz aynı kaynaktan akıyor. Eğer ilişkinizde arınmaya ihtiyaç duyuyorsanız o zaman suyla elinizi ya da yüzünüzü yıkayın ve içinizden bu suyla sevgimizi arındırıyorum, bağlarımız saflaşıyor cümlesini tekrarlayın.
Bu çalışma sırasında kalbinizi ve bedeninizi taşın enerjisine açın. Her nefeste niyetinizi suya yükleyin. Seçim size ait. Biri sevgiyi büyütür, diğeri onu temizler. Modern ilişkilerde en çok unuttuğumuz şeylerden biri ise enerji korumasıdır. Labradorit bu noktada bize eşlik eder. Eski Moğollar bu taşın kutup ışıklarının yeryüzüne yansıması olduğuna inanırlardı. Bugün de aurayı koruyan güçlü bir kalkan olarak bilinir. Sabah evden çıkmadan önce bu taşı elinize alın, üç kez çevirin ve içinizden şu cümleyi söyleyin. Auram ışıkla çevrili, sevgim güvende ve korunuyor. Gün boyu taşın enerjisini hissetmek için arada nefes alın ve varlığınızı koruyan ışığı içinizde hissetmeye devam edin. Gün boyu yanınızda taşıdığınızda çevrenizdeki olumsuz enerjilerin sizden uzaklaştığını hissedeceksiniz. Unutmayın, taşlar yalnızca doğanın bize sunduğu hatırlatıcılardır. Asıl güç içinizdeki sevgide saklıdır. Pratikleri uyguladıktan sonra birkaç saniye durun ve kalbinizdeki hissi fark edin. Taşların enerjisiyle içsel sevginiz arasında bir köprü kurun. Siz hangi taşa daha yakın hissettiniz kendinizi? Bunu gözlemleyin. Kalbi açan pembe kuvars mı? Kıskançlığı şifalandıran ametist mi? Yoksa enerjinizi koruyan labradorit mi? İçinizden geçen cevabı fark edin ve isterseniz paylaşın. Çünkü her seçim aslında kalbinizin size fısıldadığı bir gerçektir. Buraya kadar dinlediyseniz ve bilgileri faydalı bulduysanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda taşların sağlığımızla olan ilişkisini konuşacağız.